Kastamonu Türkiye'de önemli bir vilayet, Osmanlı'dan Cumhuriyet'e ve Kastamonu çok değerli insanlar yetiştirmiş eğitim kurumlarıyla bir kültür kenti.
Evet.
Onu konuşuyorduk arkadaşlarımla da. Burada üniversitenin açılması biraz geç olmuş, onu görüyoruz. Biz bu geç olmayı fark ettiğimiz için de bir an evvel burada üniversite kurulmasına gayret ettik. Sağ olsun arkadaşlarımız, rektörümüz olsun, dekanımız olsun tıp fakültesini, buranın bir an önce bir üniversite yapılanmasını tamamlamak için gayrete girdiler. Ve yakın bir gelecekte Kastamonu büyük bir üniversite kenti olacaktır. Öğrenciler için de bir kent hayatının temelinde kent hayatı olan bir üniversite kimliğiyle çok büyük gelişme gösterecektir. Üniversite öğrencilerin talep etmekte tereddüt etmeyecekleri bir üniversite olacağının bütün işaretlerini veriyor. Zaten bu sene de tıp fakültesine olan müracaatta bu işaretler var. 20 öğrenci, gerçi Ankara'da okuyacak ama yani Afyon,
Evet, Ankara.
evet Ankara'da okuyacaklar ama Afyon,
Hacettepe Üniversitesi.
bakın kurulurken bu deneme orada da yaşandı tıp fakültesi. Ankara'nın büyük desteğini aldılar. Ondan sonra Kastamonu, bunlar prestijli liselerin olduğu kentler. Afyon, Kayseri, Kastamonu zemininde, geçmişinde bir kültür yapısı olan yerlerde üniversitelerin gelişmesi de o oranda farklı olabiliyor, daha iyi olabiliyor.
İki binayı da gezdiniz hocam. Ne planlar belirlediniz?
İşte bir de takvim belirledik. Elimiz ayağımız tutarsa, sağlıklı olursak 5 sene sonra gelip görmek istiyoruz.
Evet, inşallah.
Ben bazı tahminlerde bulundum, arkadaşlarım da bulundu. Bakalım kiminki doğru çıkacak.
Daha önce diyebilir miyiz hocam 5 seneden?
Efendim?
5 seneden daha erken diyebilir miyiz?
5 sene ben de biraz emekliliğimin içinde kafamda olanları şöyle bir gözden geçiririm. Öyle gelirim diyorum. Biraz daha bilgilerimiz artar.
Yani biz sizi Necip Bey vasıtasıyla nerede olsa buluruz.
<laughs> Evet.
5 sene sonra inşallah sizi biz buraya bir şey yaparız. Kastamonlular olarak davet ederiz, getiririz.
Yani geldiğim için de çok mutluyum. Kent bayağı gelişmiş bir kent.
Bugün Batı kentleriyle de yarışabilecek bir özellik taşıyor. Bunlar da gelecekte üniversitenin gelişmesinin habercisi olacak.
Cide ve Sinop programlarınız var. Onlara
Onlara da gideceğiz tabii. Orayı da göreceğiz. Yeni kurulan üniversitelerin hepsini bu geri kalan zaman zarfında dolaşmak istiyorum, görmek istiyorum.
var mı sorun arkadaşlar?
Hocam, bugüne kadar yeni kurulan üniversitelerden kaçını gezme imkanı bulabildiniz?
Yeni kurulanları, şu 40'a yakın kurulanları gezme olanağını bulamadım ama bir kısmı zaten bunların yeni kurulup kurulmadığı konusunda bir şey de ayrı değerlendirmeyi gerektiriyor. Bölünerek, ayrıştırılarak oluşturulan üniversiteler. Şöyle söyleyeyim, bağlantıları değiştirildi. Ankara'ya bağlıydı, Gazi'ye bağlıydı mesela, Gazi Üniversitesi'ne, Hacettepe'ye bağlıydı. Bunlardan şapkaları, isimleri değiştirilerek yörenin üniversiteleri haline getirildiler. Eksikleri var tabii. Bu eksiklerin başında öğretim üyesi açığı geliyor. Buna biz en kısa sürede bir çözüm bulmak zorundayız. Binaları falan yapabilirsiniz kısa süre içinde ama öğretim üyesi eksiğini gidermek kolay değil. Tabii bunlar çok önceden düşünülüp, öğretim üyeleri düşünülerek üniversite adımlarının atılması gerekiyordu. Öğrenci bir üniversiteye geldiği zaman orada bir eksiklik düşüncesini taşımadan gelebilmeli. Bunları da mazereti yok bunların. Bunların giderilmesi lazım bir an önce. Hükümet kanadından yerine getirilmemiş olanları biz kendi bünyemizde nasıl tamamlarız onu düşünüyoruz, planlıyoruz şu aşamada. Öğretim üyelerinin büyük özverisi gerekiyor burada.